Herkese merhaba. Burası Arsan Depo Egzoz. İş yerimize gelen 90'lı yıllara ait Lexus Toyota grubuna ait bir araç. Bunun deposunu inceleyeceğiz hep birlikte. Bu araç iş yerimize geldiği zaman aşırı bir benzin kokusu nedeniyle geldi. Yapmış olduğumuz testte bu deponun şöyle göstereyim. Bu deponun dolum borusunun bağlantı cıvatalarından kaçak olduğunu tespit ettik ve daha önceden içindeki yapılan yapıştırıcıyla bu işin gidermeye çalışmışlar. Bu sorunu gidermeye çalışmışlar. Biz bunu testte tespit ettik fakat deponun içine incelediğimiz zaman aşırı bir pas olduğunu gördük. Bu pası da buradan gösterebilirim size. Şöyle tuttuğum zaman, şöyle deponun içine doğru baktığınız zaman buradan pası da görebilirsiniz. Ve dışarıdaki sökmüş olduğum şamandırasıydı, yakıt pompasıydı. Zaten bunların üstünden de deponun içindeki durumu bize yansıtıyor. Değişik bir çalışma olacak. Bu depoyu da keseceğiz. İçini güzelce temizleyeceğiz. Daha sonraki adımlarda görüşmek üzere. Merhaba. Lexus deposuna devam ediyoruz. Depoyu kestik. Burada görüldüğü gibi tam anlamıyla artık içindeki her şey, içindeki kiri gözüküyor. Yakından alalım. Bu şekilde deponun içi. Bu araç muhtemelen uzun yıllar yattığı için diğer kısmını da alalım. Uzun yıllar yattığı için bu hale gelmiş. Bu pas yüzeysel bir pas olduğu için temizlikte bu pas gidecektir. Rahatlıkla temizleyebileceğimiz bir yakıt deposu. Bir sorun yok. Yalnızca deponun asıl buraya gelme sebebi olan koku.
Dolum borusu buraya bağlanıyor. Bu içten gözüküyor. İçten görüldüğü gibi daha sonradan bu şekilde yapıştırıcı sürülmüş. Ama sürülse de kesmez. Buraya sıkılan boğaz borusunun sıkıldığı cıvatalar uzun olduğu için depo sacını delmiş. Şuradan gözüktüğü gibi. Yani buraya ne sürerseniz sürün. Aslında bu contadan kaçırmıyor. Deponun kendi sacı delik olduğu için kaçırıyor ve koku yapıyor. Durum bu şekilde. Deponun bitiminde tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Bugün açıyormuş diye motor çalışıyormuş diye haberlerde uyandırıcı.
Lexus deposunu sonlandırdık. İçinin temizliğini çok güzel bir şekilde yaptık. Yakıt pompası,
Saat
havalandırma tesisatı, şamandırası, dolum borusu, kapağı üzerindeyken hepsi bir olarak bu şekilde takım olarak testini yaptık. Sızdırmazlık testini. Hiçbir sorun çıkmadı. Fakat deponun en büyük problemi olan dolum borusunun takıldığı flanşı eskisini attık, yenisini dolu demirden diş çektik. Yerine göre uyarladık. Asıl sorunu yapan yer burası ve arabanın içinde yoğun bir benzin kokusu olmasının sebeplerinden en baştaki sebep bu. Tabii bakım için elimize aldığımızda iç temizliğini de çok güzel yaptık. Güzel bir çalışma oldu. Paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum. İyi günler.